Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF komik animasyon ikinci bölümünü yapacağız. Neyse hadi başlayalım. Yo. Evet. Bütün adamları öldüreceğim. O P U B G'deki M dört yüz on altıyı alacağım. Hayırdır oğlum, A K var bende. Bende M dört yüz on altıyı alacağım. Hayırdır lan. Bana ne ödevlerden. Öğretmen artık bir yalan uydururuz yani, değil mi? Bana ne lan? Bana ne? Bana ne ödevlerden? Neyse. Ertesi sabah. Of ya. Çok sıkıcı. <laughs> Lan o o adamdan nasıl M dört yüz on altı çıkmadı? M dört yüz on altı vuruyordu. Nasıl çıkmadı lan? Nasıl çıkmadı? Aa lan ne oluyor? Dur bir. Selam. Ya boru açık kalmış da oradan düştüm. Neyse bakmayın bakmayın. Bir şey yok ya. Bodrum katından düştüm. Bir şey olmadı. Yok yok yok. Hadi önünüze bakın. Oh yeah. Freddy. Five Nights at Freddy. Korkacak benden indi gibi. Zaten korkmuyorum ondan. Ödevlerimi yapmıyorum Freddy'den. Korkmuyorum çünkü o bir hindi. Ondan korkmuyorum. Ondan korkan da bir bebektir. Bebeklerin kralıdır. Kral bebekleridir. Aa! Ne haber bebeğim? Ne yapıyor lan bu? Şuna, şuna bak ya. Neyse arkadaşlar, matematik sen, sen bu kalemi alabiliyor musun bana? Bırak lan kalemimi. Oğlum ne yapıyorsunuz? La dövelim mi? Allah'ım ya, işlemlerime göre bu sonucun cevabı ımına kodum. A. Kim o? Çık lan dışarı. Bana ne? Çıkmayacağım. Bir de hocaya karşı geliyor. Çık lan. Lan hoca attı lan bildiğin. Neyse çocuklar, bu işlemin sonucu lan. He, acaba annemi kaldırmadı da. Lan dersi bölmeye utanmıyor mu? He, hı. Aa, ım. Allah'ım ne oluyor? Neyse. Oo, neyse işlem bu sonucun işlemlerine göre. He, lan müdür var. Oğlum illa biz sizi dövelim mi? Siz laftan anlamıyorsunuz mu oğlum? İlla aidat günü gelir ananız para vermez ya. Uf ya. Oğlum bırakmalısın hoca, çok sinirli bugün. Sikerim hocasını da ya. Ne lan, ne dedi o? Oo arkadaş bana küfür ediyor. Onun derdini bir öğrenelim bakalım.
Neymiş derdi? Hoca hoca ilk sen bunun dersi dersine bak. Adam resmen yatıyor önümde. Kardeş senin kafanı koparmışlar. Susun lan susun. Ödevleri alayım. Ödevler. <gasps> Lan ben ödev yapmadım. Hem yalan uyduruz dedi lan. Evladım çıkarsana ödevini. Hocam yok. Ödev nerede? Hocam akşam elektrikler kesildi. Lamba da yoktu, o yüzden yazıları yapamadım. Nerede lan ödev? Ne yapayım oğlum, gerizekalı mısın? Oh be, rüyaymış. Üh, üh, bir an çok korktum. Oh, bir an çok korktum be. Üh. Hmm. Ya evladım, ne yapıyorsun? Şunun tipine bak ya. Oğlum sabah dokuzda uyusanıza. Bak şuna bak, kesin bu saat beşte beş buçukta uyuyordur. Baksana uyuyor okulda. Foxy zaten en uykusuz duranları. Neyse. Uyanın lan uyanın. Bak hala laf dinlemiyor. Uyan lan. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.